Bir çok fazla iç içe girmeyin. Dünya Rally Şampiyonası W R C'de sıra Türkiye Rally'sine geldi. Marmaris'te birazdan startı vereceğiz. Ardından iki etap koşulacak bu akşam. Sonra yarın Datça tarafında üç etap iki kez geçilecek. Pandemi nedeniyle yarış yaklaşık doksan kilometre kısaltıldı. Buna karşın Dünya Rally Şampiyonası'na Türkiye yine ev sahipliği yapıyor.
Evet sevgili seyirciler, Kanal kırk sekiz ekranlarına hoş geldiniz. Dünya Ralli Şampiyonası'nın beşinci etabı Marmaris Rallisi ile bugün saat on altı sıfır sıfırda seremonimiz başlamak üzere. Şu anda araçların, e, Atatürk Meydanı'na gelmelerini bekliyoruz. Şu anda Red Bull'un, e, güzel bir air show'unu, e, seyrediyoruz. Sizlere canlı olarak bunları aktarıyoruz. Şu anda Marmaris Merkez'den canlı olarak sizlerleyiz. Evet, Dünya Ralli Şampiyonası'nın beşinci etabı Marmaris Rallisi bugün saat on altı sıfır sıfırda Atatürk Meydanı'ndan gerçekleşecek seremoni ile start almak üzere. Bizler Kanal kırk sekiz olarak sizler için şu anda Atatürk Meydanı'ndan canlı yayında, e, seremoniyi beklemekteyiz. E, yavaş yavaş yetkililer ve araçlar, e, seremoni alanına gelmeye başlayacaklar. E, bu sene belirttiğimiz gibi Marmaris Şehir Etabı maalesef olmayacak. Saat on altı on beşte start alacak araçlar öncelikle içmeler ve daha sonrasında Gökçe etaplarını koşuyor olacak. Bizler şu anda Marmaris Merkez'den Atatürk Meydanı'ndan canlı olarak sizlerleyiz. E, an be an sizlere görüntüleri aktarıyoruz. Şu anda Serkan Yazıcı ve yetkililerin, Vali Bey'in şu anda, e, stand alanına gel-, geldiğini görüyoruz.
Sayın Valimiz hoş geldiniz. Muğla Valimiz Orhan Tablo Bey geldi. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz. Dünya Rally Şampiyonası W R C'nin Türkiye Rallisi ayağı Marmaris'te koşuluyor.
Evet, birazdan başlayacak start seremonisi. Biz de heyecanla beklemekteyiz.
Ve aramızda Sayın Valimiz var. Kendisine bir alkış rica ediyoruz. Muğla'dan buraya kadar geldi.
Affedersiniz. Siz federasyondan mısınız?
Neden? Kanal kırk sekiziz biz, hayır.
Kanal kırk sekiz şeye söyleyeceğim.
Evet.
Start verdikten sonra e, muhabirlerin, yani Türk muhabirlerinin orada basın açıklaması yapacak.
Tamam, okey.
Onu bilgi vereyim diye size geldim.
Tamam, tamam, tamam. Evet, araçlar çıktıktan sonra mı?
Startını verdikten sonra oraya gelecek.
Öncesinde mi?
Sonra şey, yani ilk startını verecek Bakan Bey, daha sonra geçerken oraya uğrayacak.
Evet. Açıklama yapacak.
Evet, ayaküstü bir açıklama yapacak.
Okey. Tamam, orada olacak.
Tamam, sağ olun.
Gitmiyor mu? Okey. Açma, açma. Ben sana aç deyince aç sesini. Ee, şey, Vali Bey açıklama yapacak ilk araba startı verdikten sonra. Ya. Valiyi yürütüyoruz görüntüde, haberimiz yok. Volkan, sesimi yayına ver. Devam ediyoruz yayında.
Hi, this is Claptone
Sayın seyirciler.
Power F M.
Evet sayın seyirciler, Marmaris Rallisi birazdan araçların e, Atatürk Meydanı'ndaki stand alanına gelmeleriyle start alacak şu anda. E, bütün hazırlıklar bitiyor. E, ve bizler de Kanal kırk sekiz olarak yerimizi almış ve dört gözle rallinin başlamasını bekliyoruz. Kapattın sesimi. Tamam, böyle yapınca kapat.
Kaan Bey arada ata şey soruyor bana, yayına giriyorsunuz. O yüzden ben kapatıyorum, efekti açıyorum. Konuştuğu zaman açıyorum Atacan. Şu an efekt açık. Kapalı ata şu an. Tamam, tamam. Açık. Ses geliyor. Efekt açık, efekt. Kaan Bey komple sesi kapatayım mı? Onu mu diyorsunuz? Tamam, ben de öyle yaptım Kaan Bey. Efekti açık. Tamam. Tamam. Ata. Ses, ses açık yap.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Kanal kırk sekiz olarak bizler hazır bir şekilde araçları beklemekteyiz. Birazdan e, Marmaris Rallisi'nde boy gösterecek, kırıcı etaplarda yarışacak araçlar seremoni alanına giriş yapıyor olacak. Bizler de şu anda onları bekliyoruz. Tahminen birkaç dakika içerisinde araçlar stand alanına gelmiş olacak. Heyecan dorukta Marmaris halkı Marmaris'te ralliyi seyretmek için herkes şu anda dışarıda beklemekte ve bizler de sizler için bu tarihi anı, bu güzel anı canlı olarak yayınlıyoruz.
Sevgili Marmarisliler, bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Dünya Rally Şampiyonası'nın Türkiye ayağına. Evet, bu yıl ne yazık ki pandemi nedeniyle Dünya Rally Şampiyonası W R C'de sekiz yarış iptal oldu. Ee, salgın nedeniyle birçok ülkeye gidilemedi, uçuş olmadığı için bazı ülkelerde uçuşları kapadı. Ama Türkiye e, Avrupa Birliği'nin yasaklı ülkelerinden biri olmasına karşın, seyahat yasaklı ülkelerinden biri olmasına karşın gördüğünüz gibi e, Dünya Rally Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor ve bunu da keyifle yapıyor, güven içinde yapıyor. Çünkü F I A yetkilileri Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'na yeteri kadar güvendiler. Bunun yanı sıra e, valiye, bakanlığa, Cumhurbaşkanlığına elbette fazlasıyla güvendikleri için Dünya Rally Şampiyonası'nın bir ayağını Türkiye'ye getirdiler. Gayet mutluyuz ve onurluyuz. Ee, bunun keyfini yaşayacağız şimdi hep birlikte. Devlet büyüklerimiz gelecek, Spor Bakanımız gelecek ve biz de elimizden geldiğince dilimiz döndüğünce anlatacağız.
Ladies and gentlemen, welcome to the World Rally in Turkey. Make sure you keep your social distance. Make sure you put your mask on. The countdown has begun. The start to the Rally of Turkey will begin in just a few moments. All the rally pilots will be taking off from the start point just in front of the statue of Atatürk.
Evet, şu anda araçlar e, seremoni alanına doğru gelmeye başladılar. Şu anda ilk araç geliyor.
So please enjoy yourselves, and like we said, we'd like to remind you to please keep your social distance.
E, evet, Toyota Gazoo Racing'den Sebastian Ogier şu anda geliş yaptı ve birazdan seremoni alanına gelecek. Evet, Vali Bey de şu anda seyirci alanına doğru geçti. Herkes Marmaris Rallisi'nin başlaması için e, son dakikaları bekliyoruz. Evet, şu anda araçlar sırasıyla e, seremoni alanına doğru giriş yapacaklar. Evet, karşıda şu anda Toyota Gazoo Racing'den bu senenin Toyota Gazoo Racing'in yeni sürücüsü Sebastian Ogier parktan e, seremoni alanına doğru geliyor. E, sırasını bekleyecek başlangıç için. E, bütün araçlar onun arkasında şu anda sıra olacak ve e, birazdan bütün araçlar e, park alanından çıkıp seremoni alanına gelmiş olacak. Bizler de şu anda araçları bekliyoruz.
Lütfen bu yolu durmayalım. Lütfen.
Take me home, I wanna ride you alone.
Sevgili Marmarisliler ve Marmaris'e tatili, tatile gelen değerli konuklarımız, lütfen maskelerinizi takın ve lütfen sosyal mesafe kuralına uyun. Sizden ricamız budur, pandemi tüm dünyanın ortak sorunu. Lütfen çok yakınınıza, birbirinizin yakınına girmeyin. Ee, mümkün olduğunca birbirinizden uzak durun. Evet, Spor Bakanımız da geldi kendisi startı vermek için.
Evet, şu anda Gençlik ve Spor Bakanımız e, tören alanına gelmiş bulunuyor. Bizler de sizlere şu anda canlı olarak bu anı yaşatıyoruz. E, ilk rally startını verecek kendisi.
Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu, hoş geldiniz, onur verdiniz.
Volkan, Volkan.
Dünya Rally Şampiyonası'nın Türkiye ayağına Marmaris'e.
Şu anda Gençlik ve Spor Bakanı rally startını verecek. E, bizler de rally'nin ilk aracını Hep beraber E nerede, nerede? Hayır, bu yolun sonuna mı gitti? Kameram gitti benim oraya. Evet, şu anda
Evet, starta çok az bir zaman kaldı. Sayın Bakanımıza hem hoş geldin diyeceğiz hem de bize söylemek istedikleri bir şey var mı?
evet, kameraman arkadaşımdan istiyorum burada e, Volkan'ı.
Sayın Bakanım, konuşmanızı yapmak ister misiniz?
E, şu anda evet, birazdan Marmaris Rallisi'nin startı verilecek. Bizler de şu anda dört gözle beklemekteyiz. Evet, şu anda araçlarımız bekliyor. Marmaris Rallisi start almak üzere. Gençlik ve Spor Bakanımız e, yetkililerle buluştu ve her şey yolunda görünüyor. Şu anda kısa bir açıklama yapıyor bakanımız, dinliyoruz.
Evet.
Evet, ilk araç geliyor.
W R C Dünya Rally Şampiyonası W R C'de starta başlıyor.
Marmaris Rallisi şimdi startını alacak ve şu anda o an geldi.
Ladies and gentlemen, the first car will take start.
Evet, Sebastian Ogier Toyota Gazoo Racing'den şu anda startını veriyor.
The World Rally Championships in Turkey is about to begin. Can we get a big round of applause from you, please?
Sayın Bakanımızı rica ediyoruz start vermek için Sebastian Ogier'e. Sebastian Ogier şu anda Dünya Rally Şampiyonası'nda lider durumda. Toyota'da ikinci sezonunu geçiriyor kendisi. Daha doğrusu ilk sezonunu geçiriyor.
Evet, tabii bu arada Ott Tänak da geldi Hyundai ile.
Evet, Sayın Bakanımız Mehmet Kasapoğlu, Doktor Mehmet Kasapoğlu şimdi startı verecek Sebastian Ogier'e.
Bizler de onu bekliyoruz. Şu anda Mehmet Kasapoğlu, Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız rally'nin startını vermek üzere.
Evet, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz ve ikinci otomobil için Sayın Muğla Valisi Orhan Tavlı'yı rica ediyoruz.
Evet, şimdi evet ikinci araçta
Sayın Valimiz Orhan Tavlı şu anda Toyota'dan Elfyn Evans'a start verecek.
tamam tamam evet. Ben Volkan'dan rica edeceğim bir tık bana yaklaşmasını. Orası ee, evet. Evet, şimdi ikinci araç startını alacak. Ee, Elfyn Evans Toyota Gazoo Racing'den yarışıyor. Onun arkasına da e, Hyundai pilotu Ott Tänak gelmiş durumda. Üçüncü araç da o olacak. Ee, biz şu anda ikinci aracın startını bekliyoruz. Volkan'ı hatırlatıyorum. Volkan'ın hemen sağ tarafındayım. O kalabalıkta beni şu anda kaybetmiş olabilir. Volkan'ın hemen sağ tarafındayım.
Evet, şimdi Harry Rovanpera'nın oğlu geliyor. Ee, ünlü bir yarışçı kendisi, e, genç olmasına karşın. Ama burada bir e, bakıyoruz. Evet. Kalle Rovanperä gelecek.
Şöyle gelin abi, gelin gelin. Şurada giriş var.
Abi sen de öyle geç sana zahmet ya. Sonra çıkaralım sizi. Tamam.
Geç.
Tamam. Pardon şöyle.
Araç geliyor, dikkat edin. Evet, Toyota Gazoo Racing'den Kalle Rovanperä şu anda giriş yaptı.
Evet, Sayın Valimiz Orhan Dağlı, e, Toyota takımından Elfyn Evans'a start verecek şimdi.
Biz ikinci aracın startını şu anda veriyoruz. Elfyn Evans Toyota Gazoo'dan bu sene Marmaris Rally'si için startını alıyor.
Fatih. Sevgili konuklar, sevgili izleyiciler, Marmarisliler, tatildeki tatile Marmaris'e gelenler lütfen maskelerinizi çıkarmayın ve sosyal mesafe kuralına lütfen uyun.
Evet, Elfyn Evans de Toyota Gazoo Racing'den şu anda Marmaris Rally'si için startını aldı. Evet, kendisine başarılar diliyoruz. Marmaris Rally'sinde çok kırıcı olacaktır. Ee, eminiz ki güzel puanlar alacaktır diye düşünüyoruz. Evet, üçüncü araç Hyundai'den Ott Tänak olacak.
Start için, üçüncü araca start için e, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Onursal Başkanı Sayın Serkan Yazıcı'yı rica ediyoruz.
Serkan Yazıcı startını verecek Ott Tänak, Hyundai pilotu.
Kendisi geçtiğimiz yılın şampiyonu Ott Tänak start verecek Hyundai pilotu.
Geçen senenin Dünya Rally Şampiyonası ve önceki sene Türkiye Rally'sini kazanmış Ott Tänak bu sene Hyundai takımı için yarışıyor. Serkan Yazıcı tarafından startı birazdan verilecek. Evet, e, bizler canlı yayınımızda son on dakikaya giriyoruz. Buradan ekip arkadaşlarıma da hatırlatıyorum. on dakika içerisinde e, canlı yayınımızı burada sonlandıracağız ve ilk e, ikinci etap olan e, Gökçe etabına hareket edeceğiz. Yakalamamız gerekiyor Gökçe etabını. O yüzden şu anda son on dakikaya giriyoruz canlı yayında. E, buradan tüm arkadaşlarıma duyuruyorum. Evet, Ott Tänak şu anda başlama rampasına doğru geldi. Start rampasından şu anda
Geçtiğimiz yılın şampiyonu Hyundai takımından Ott Tänak, Estonyalı pilot ve bugüne kadar Dünya Rally Şampiyonası'nda en fazla fanatik taraftara sahip isim, hiç abartısız.
e, Volkan'dan biraz sola doğru ilerlemesini istiyorum. Volkan,
Ott Tänak'ı kutluyoruz. Estonya'dan dünyanın neresine olursa olsun onu desteklemeye gidiyor Estonyalılar ve Türkiye'de bol sayıda Estonyalı geldi, daha doğrusu Marmaris'e geldi.
Volkan'a sesleniyorum. Kameraman arkadaşım eğer duyuyorsa.
Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Onursal Başkanı Serkan Yazıcı start verecek Ott Tänak.
Evet, Serkan Yapıcı'ya teşekkür ediyoruz ve ünlü otomobilimize start aldı.
Evet, Ott Tänak da startını aldı ve Marmaris Rallisi'ne resmen başlamış oldu. Evet, önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi şu anda start alan araçlar Marmaris çıkışına doğru ilerliyor. Ee, Marmaris çıkışına doğru ilerleyen araçlar da buradan sonrasında İçmeler ve Gökçe etaplarında devam edecek.
Arka tarafı boşaltabilir miyiz? Pardon.
Evet, şu anda Gençlik ve Spor Bakanımız bir açıklama yapacak. Biz de onu bekliyoruz.
Evet.
Evet, biraz, biraz, biraz daha bu tarafa gel. Sen biraz daha bize doğru.
Sayın
Bize doğru. Tam karşıya doğru.
Evet. Değerli arkadaşlar, yine Türkiye ev sahibi olarak en güzel şekilde ev sahibi olarak bir uluslararası organizasyonu daha gerçekleştiriyor. Marmaris, Muğla, Datça bu anlamda hakikaten bu yıl üçüncüsü biliyorsunuz W R C'nin. Ülkemizin her alanda zirveye oynayışını sporda da hep birlikte yaşıyoruz, görüyoruz.
Ses, ses, ses.
Bu
Kalle Rovanperä gelecek Toyota ile yarıştaki daha, daha, daha doğrusu W R C'deki en genç pilot, Toyota pilotu, babası ünlü bir ralliciydi. Ee, Harry Rovanperä, kendisi de Kalle Rovanperä yaşında ve kendisine startı Muğla Adalet ve Kalkınma Partisi Sayın Milletvekili Yavuz Demir verecek.
ayrı bir heyecan veriyor. Biliyorsunuz ülkemizin spor turizmi noktasında geldiği nokta, ülkemizin dört bir yanındaki altyapı, tesisler ve bununla birlikte gerçekleşen pek çok organizasyondaki inanılmaz tecrübe hakikaten ülkemizi çok ayrı bir konuma getirmiş durumda. Tabii ki son on sekiz yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın her alandaki güçlü vizyonu, sporda da kendisini en güçlü şekilde, hakikaten zirvede olacak şekilde ortaya koydu. Bu çerçevede hem spordaki performans, hem sporun tabana yayılması, hem de bu anlamda spor turizmimizin önemli hedeflerinden, konularından bir tanesi.
Sayın Milletvekilimizi starta davet ettik Yavuz Demir Bey. Kalle Rovanperä'ye en genç pilota start verecek Dünya Rally Şampiyonası'ndaki fabrika pilotu, en genç pilota.
Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Antalya'da çok önemli bir spor turizmi çalıştayı gerçekleşti. Spor turizmini biliyorsunuz ülkemizin pek çok noktasında, kış sporlarıyla, su sporlarıyla bu anlamda tabii ki altyapı yatırımları sporla pek çok alanda gerçekleştirmek ve bu anlamda önemli bir iddiayı ortaya koymak mümkün.
Sevgili konuklar, lütfen maskeleriniz hep takılı olsun ve sosyal mesafeye dikkat edin. Rica ediyoruz. Çünkü bu sadece bizim değil, tüm dünyanın yaşadığı bir sorun.
Ve inşallah spor turizminde Türkiye'nin önemli bir destinasyon olması noktasındaki hedefimize de adım adım yaklaşıyoruz.
Lütfen maskelerinizi çıkartmayın.
Ülkemiz insanının sıcaklığı, konukseverlik noktasındaki hakikaten Çok samimi, içten ev sahipliği ve bu anlamda gerek otellerimize gerek tesislerimizdeki kalitenin, hizmet standartının çok ama çok yükseklerde olması ve tabii ki hepinizin bildiği sportif anlamdaki tesisleşme altyapısı bu anlamda ülkemizin geldiği noktayı ve yürüyüşünü, potansiyeline olan yürüyüşünü güçlü bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, Devin Newell geliyor Hyundai'siyle. Dünya Rally Şampiyonası'nın deneyimli pilotu Belçikalı ve ona startı Muğla Adalet ve Kalkınma Partisi Sayın Milletvekili Yelda Erol Gökçan start verecek.
İnanıyoruz ki önümüzdeki süreçte pandemiye rağmen ülkemizin bu anlamda organizasyonlara güvenilir bir şekilde ev sahipliği yapması, tedbirlerin en güzel şekilde uygulanması ve bu çerçevede de uluslararası anlamda gelen sporcuların, biliyorsunuz burada yirmi ülkeden fazla sporcu var. Bu da hakikaten aynı zamanda pandeminin, salgının ülkemizdeki başarılı mücadelesinin de pek çok yönüyle örnek olduğunu gösteriyor. İnşallah bu yürüyüşümüz, spordaki yürüyüşümüz, spor turizmindeki gelişimimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Ben bu vesileyle bu organizasyondaki ev sahipliği nedeniyle Muğla'mıza, Marmaris'imize, Otomobil Sporları Federasyonumuza, değerli yöneticilerimize ve spor camiamda çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Yelda Erol Gökçan hanımefendiye. Ve bir sonraki otomobil Kimmo Suninen olacak.
İnşallah insanlık olarak bu pandemiyi en hızlı şekilde sağlıkla atlatmayı temenni ediyorum ve ülkemizin biliyorsunuz önümüzdeki süreçte iki bin yirmi birde pek çok anlamlı organizasyonda ev sahipliği var.
Ford Fiesta W R C ile yarışıyor fabrika takımı adına, daha doğrusu M Sport adına. Ve kendisi Finlandiyalı bir pilot. Dünya Rally Şampiyonası'nın deneyimli ismi. Ona da startı e, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Sayın Ahmet Misbah Demircan verecek.
Ülkemizin katılacağı organizasyonlar var. Ben bu vesileyle başarı diliyorum sporcularımıza ve inşallah yeni ev sahiplikleriyle sporun o birleştiren, sporun dönüştüren yönüyle beraber olmayı temenni ediyorum.
Çok sağ olun bakanım.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok sağ olun bakanım. Evet, Gençlik ve Spor Bakanımız e, çok güzel açıklamalarda bulundu. E, bizler şu anda açılış seremonisinde sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. E, yayınımızın son birkaç dakikasına gireceğiz. Birazdan e, yayınımızı burada bitirip Gökçe etabına doğru ilerleyeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada yine Ford
Şu anda Marmaris Rallisi son hızıyla devam ediyor.
var. Ona startı verecek kendisi. Kültür ve Rahat, hemen düzeltiyorum. Marmaris Kaymakamımız Sayın Ertuğrul Şevket Ersoy verecek ee, Esapekka Lappi'ye startını.
Evet, ben şimdi yayın arkadaşlarımdan e, son iki dakika anonsunu geçmek istiyorum. iki dakika içerisinde canlı yayınımızı burada bitireceğiz ve Gökçe etabına doğru hareket edeceğiz. Şimdilik Marmaris Rallisi herhangi bir sıkıntı olmadan çok profesyonel bir şekilde e, organizasyonel anlamda devam etmekte. Bizler de bugünkü etaplarla rallinin startının verilmesini dört gözle bekliyoruz.
It's only you, you know that it's real. So why did you fall? Try to deny the way that you feel. Oh, baby, careful.
Evet.